Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Türkler kanalına hoş geldiniz. Ben Mahmut Uçan. Bugün sizlere e, Minecraft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. E, hemen kaldığımız yerden devam edelim. E, arkadaşlar hemen dünyada oynayalım. Seçilen. E, bu arada abonemiz git git yükseliyor. yedi abone olmuş. Çok az aslında bana göre. Ee, yeni olduğu için biraz daha yükselteceğiz. Şöyle kapıdan bakalım. Şöyle madene gideceğiz. Ee, madenleri başka şeyle alınıyordu herhalde, öyle biliyordum. Şuradan girelim. Evet, şu kırık taştan bayağı bir yapalım. dokuz tane. Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Oh, Enderman. Ya bu Enderman benim evden ne istiyor acaba? Şöyle bir bakalım belki. Hop. Aslında üstten girer de neyse. Giremez diye yapalım. Enderman çok buralarda geziyor. Hain. Lan koyunmuş.
Şöyle bunları alalım. Yukarı çıkmak için bunlarla gideceğiz. Çünkü o kırık taşla şey yapacağız. Hmm, demir miydi? Herhalde demir balta yapacağız. İşte balta mı neymiş? Kazma işte. Demir kazma. Ee, öyle mesela e, ne desem şey, kömür bulunca, kömür, demir, cevheri falan onları bulunca şu tahta kazmayla yaparsak olmuyor arkadaşlar. Olmuyormuş. Öyle biliyorum. Yani boşuna gidiyormuş kırınca. Maalesef işte demir kazma lazım. Demir kazma da alınıyor. Hemen yeter herhalde. Tamamdır. Bismillah. Şu yukarıdan falan bir şey olmasın da. Çünkü zombiler falan var. O yüzden biraz korkuyorum. Bir anda önüme çıkarsa falan. Bunları ben koymuştum zaten. O bulduk bulduk. Tamam tamam. Almayacağız. Aa, bitti. Öyle bir şey yok değil mi? Şöyle, şöyle kalsın, bir yandan da korkuyorum. Her an bir şey gelip. Ay, kırıyorduk az kalsın. Tamamdır. İki tane. Burada bir de kömür çıksa yani çok güzel olur. on numara beş yıldız olur. O üç tane. Demirle herhalde demir şey yapıyorduk. Neydi? Bir şeyler yapıyorduk da onları unuttum. Aslında ben kömür bulmak için gelmiştim. Ne güzel şeyler bulduk. Şimdi izninizle çıkayım ben arkadaşlar. Çünkü oyun kasıyor gibi ya. Ha, neyse. Şunları alacağız da. Neyle alacağız? Demir kazma mıydı? Öyle bir şey kazmaydı. İşte tam şöyle.
Burayı kapatacağım geri. Kapatıp kapatıp açacağız. Yani öyle şeyler olacak. Tamam, şura belli olsun. Çiçekleri de belli edeyim oraya. Çiçekleri şuraya koyun. Bunu kazacağız. Neyse. Evimize sağ salim geldik. Ay, ha. Ay, şöyleydi herhalde. Evet, okey. Okey. Şimdi hep bundan yapacağım. Ha, bitti, bir tane daha yaparım. Ve de şunu yapacağım. Ocak. Hemen şöyle evime ocağımı yerleştireyim. Burada e, yemek vesaire bir şeyler koyuyorsunuz. Kömür de koyup yakıyorsunuz arkadaşlar. O işe yarıyor. Şimdi şunun bir tanesini yediye koyalım. Hatta iki tane mi koysak neyse. Neyse bir tane kalsın. Bir tahta taş kazmaymış, pardon. Bu kalacak. Bu işe yaramıyor ama neyse. Hadi bakalım gidelim. Onları alalım. Arkadaşlar böyle madeni kazıp kazıp bir şey yapacağız. Maalesef. Ya ben ona bir şeyler düşünürüm diğer videolarda. Bu arada arkadaşlar e, videolarımız geliyordur. Geliyor. E, izleyiniz. Lütfen. Heh, geldik. Hoppa, ooo. Bura maden kaynıyor, maden. Ha, şu tahtayla yapalım. Şöyle kenarlardan çıkar galiba.
Arkadaşlar bu arada Minecraft'ın diğer modlarını da oynayacağım. Size bağlı. Ee, yorumlarda yazın. Mesela uçma modu falan. Size bağlı yani, oyna derseniz oynarım. Ya oynama derseniz niye oynayayım? Ya isterseniz severseniz onun videolarını. Genellikle seversiniz diye düşünüyorum. Akşam mı oluyor lan? Ha yok. Aa bitti. Akşam oluyor gibi. Mi yoksa karanlık mı? Ben en iyisi çıkayım arkadaşlar. Çıkmak daha iyi olur. Hadi lan zombiler gelmeden. Uyuyalım bir. Eve de korkarak giriyorum ha. Uyu lan. Oh. Uyuduk sonunda. Şimdi geri madene gireceğiz. Neyse dur bir dakika. Ay fırına girdik. Şu demir cevherleri koyalım. Çok lazım bunlar. En iyisi bu zaten aralarında. Şimdi bir tane daha taş kazma alalım. Bu çubuklar çok lazım bana. on altı tane. Hmm. Tahtadan yapmak için ya yapsam mı lan? Neyse bununla gireyim. Direkt mevzuya girelim. Şöyle şu yedekte kalsın. Evet, kat, kapatıp gidelim. İyi de yerimizde maden yeri var.
Hadi bir kömür çık, kömür. Kömür genellikle şöyle duvar kısımlarında oluyordu diye biliyorum. Benim evim buralarında bir tek Enderman var. Başka bir şey yok. Hayvan. Bu arada arkadaşlar cezalı oyunlarımız çok az. Yaptık bir tane. Hatta çok az derken. Ee, cezalı oyunlarımız ara sıra gelecektir. Ne zamanlar bilmiyoruz. Oo. Lan. Sesler falan. Sesler geliyor lan buradan. Hiç hayır alamet değil var ya. Korktum bir anda. Zaten azalmış. Şimdi ne yapsak? Gezsek mi? Var, evde bir şey yok. Oo, biz yemek yapmamız lazım. Yani yemek yapmamız derken inek öldürmemiz lazım. Bura nereye gidiyorlar? Ha, üç vuruşlukmuş. Hemen yiyelim. Üç vuruşluk bir. Lan. iki ve üç. üç. Şöyle hemen çukalayalım. Nereye kaçtı lan? Gel lan, çok hızlı koşuyor. Bu arada deriden de bir şey yapılıyordu, unuttum. Neyse üçüncü bölümde yaparız. Yani internetten falan bakarım ben. Ne yapılıyordu. Ama deriden bir şey yapılıyordu biliyorum. Çalışma masasının içine böyle koyduk. Bir şeyler yapıyorduk ya. Deriden kıyafet miydi? <laughs> Hiç aklıma gelmiyor. Neyse onu pardon arkadaşlar dördüncü bölümde yaparız. Üç mü dedim dört mü? Ama neyse. Kaç dediğimi unuttum.
Bu da bitmek üzere. Tamam. Yemeğimizi yedik. beş tane de kaldı. Bu da bitti zaten. Şöyle ne yapsak? Ben niye dolaşıyorum evimin etrafına? Enderman gelse de dövüşsek. Oyunda sesler çok garip arkadaşlar. Garip derken ürkütücü ve korkutucu. Aa, çiçek. Hmm. Koy koyacağımız bir şey var mı? Hepsini koyayım arkadaşlar. yedi tane deri, beş tane çiğ inek eti. Şu anda bir pokumuz kalmadı. E, neyse arkadaşlar, e, dördüncü bölümde e, o sandıktan eşyalarımı alacağım, seçeceğim ve herhalde madene geri döneceğiz. Maalesef. Neyse arkadaşlar, üçüncü bölümün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın.